Bayezid, mektubunu aldım ve tehditlerini okudum. Senin kendini büyük bir hükümdar olarak görmen beni güldürdü. Unutma ki ben Timur, Asya'nın büyük fatihi, birçok milleti boyun eğdirmiş bir hükümdarım. Senin gibi bir sultan benimle savaşma cesaretini nasıl buluyor anlamak zor. Anadolu'nun iç işlerine karışmam ve oradaki faaliyetlerim senin zayıf yönetiminin bir sonucudur. Eğer güçlü bir hükümdar olsaydın, toprakların bu kadar kolayca tehdit edilmezdi. Senin tehditlerin ve kibirli sözlerin beni korkutmaz. Aksine, bana daha büyük zaferler kazanma fırsatı verir. Eğer savaşı seçiyorsan, bunu memnuniyetle kabul ederim. Ordularım senin üzerine yürüdüğünde, Osmanlı topraklarının ne kadar kolay fethedileceğini göreceksin. Senin gibi bir hükümdarın düşüşünü görmek, benim için büyük bir zevk olacaktır. Hazırlıklı ol, Bayezid. Timur'un gazabını tatmaya hazır ol.